Evet canlar. Her zaman televizyondaki haberleri yorumlamamak lazım. Bazen de sosyal medyadaki etkinlikleri yorumlamak lazım, doğru mu? Şimdi bugün bir etkinliği izledim. Bir şiir grubu. Baktım okunun bir moderatör var. Aşağıdan yukarıya akan hoş geldiniz, maşallah, uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz, muhteşemsiniz mesajları dinliyorum, bakıyorum da. Sözde 3, 5, 7, 10, 11, 12'li şu hececiler grubundan, divan edebiyatından, bilmem neden söylenenlere bakarsanız alüftena bir şair. Tabii birçok şairi de dinliyorum, şiirlerini okuyorum, takip ediyorum. De şimdi bir zanaat vardır, bir de sanat vardır. Bir kişi iyi, gençliğim geçsin, iş hayatım bitsin, emekli olayım, unu eleyim, ele asayım, ondan sonra oturayım şiir yazayım. Ya kardeşim, şiir yazmak bir hobi değildir. Oturuyorum şiir yazayım diye bir şiir yazılmaz. Bir şiirimde de ifade ettiğim gibi siz şiir yazmazsınız. Şiir sizi yazar, siz de kalemsiniz, ömrünüz de mürekkep. Bakıyorum ne kafiye var, ne anlam bütünlüğü var, ne ahenk var, ne ses uyumu var. Neredeyse hiçbir şey yok. Yani ilkokul müsameresine çıkan çocukların yarışmada yazdıkları şiirler gibi şiirler var ya, onlarda bile çok güzel şiirler çıkıyor.
Bir de bu kişiler kitap bastırıyorlar, kitap çıkarıyorlar ya. Ya cinlerim tepeme çıkıyor. Turizm ve Kültür Bakanlığı bu şiirlere onay verirken, ISBN numarası verirken hiç mi kriter gözetmiyorsunuz ya? Yayın evleri hiç mi kriter gözetmiyorsunuz? Yoksa birileri 3-5 sayfa yazsın, toparlasın, bir fasikül haline getirsin, biz de onu yayınlayalım, yayın parasını alalım, o da nadir satarsa mı, yoksa sanat değerine bakıyor musunuz? Üstadı kim? Kimin dizinin dibine çökmüş? Kimi örnek almış? Kimden etkilenmiş? Kimlerden esinlenmiş? Ve işlediği konularda yeterlilik var mı? Sadece şiir yazan, boş vaktini değerlendirmek için hobi edinmiş, şiir yazmayı hobi edinmiş biri mi? Yoksa gönlünden kopan gelen o ateşle figanını kalemle dile getiren bir sanatkar mı? Hiç dikkat ediyor musunuz bunlara? Eyvahlar olsun kendime diyorum ya. Birçok kimse söyledi. Mehmet Bey, neden kitap çıkarmıyorsunuz? Ha bir de şöyle bir şey var. Bazı gruplara katılabilmeniz için kitap sahibi olmanız gerekiyor. Kitap sahiplerini de görüyoruz yavrum. Ne imla var, ne anlam bütünlüğü var, ne kafiye var, ne ölçü var. Hiçbir şey yok. 4 tane cümleyi alt alta yazmış, ben şair oldum diyor ya. Bu konuyu da devletimizin, Kültür Bakanlığımızın el atması lazım. Değerlendirmesi lazım.
Yani kitap evleri veyahut da o raflar şey değil. İnsanlar şiiri niye okur? Biliyor musunuz? Ya bir şey öğrenmek için, ya faydalanmak için, ya esinlenmek için, yahut da duygularını ifade etmek için yazılmış şeylerle kendini tatmin etmek için, huzura bulmak için, rahatlamak için, sükûna ermek için şiir okur. E peki sanat değeri olmayan bir şiir size ne verecek? Çok rahatsızım bu konuda. Bu konuda çok rahatsızım. Ve karar verdim. YouTube kanallarımdan birinin ismini Şiir Kitabım diye yazacağım, değiştireceğim. Veyahut da şu da olabilir: şiirlerim, yazılarım, makalelerim diye de değiştirebilirim. Şiir kitabım diye yazdığım zaman ne olduğu içeriği anlaşılır. Ama edebi bir söz olsun diye gönülden dile kaleme diye de değiştirebilirim. Yorumlarınızda bekliyorum. Şiirlerim, yazılarım, makalelerim mi olsun? Gönülden dile kaleme mi olsun? Yoksa sadece şiir kitabım mı olsun? Yorumlardan tavsiyelerinizi bekliyorum. Bugün pazartesi, ayın 16'sı, ayın 19'una kadar, 19 Aralık'a kadar tavsiyelerinizi bekliyorum. Bu 2-3 gün içindeki tavsiyelerinize göre kanalımın ismini o şekilde değerlendireceğim. Ve insanlar orada benim şiirim olanların altında zaten benim imzam olacak. Benim adım olacak.
Ve beğendiğim başka şiirler de, yazılar da olursa onların da altında yazarı, şairi, müellifi kimse onun imzası olacak. Oradan benim şiirim mi, benim yazım mı, benim sözüm mü olduğunu anlarsınız. Hadi tavsiyelerinizi bekliyorum. Artık yani şiir ve sanat bir toplumun eğitiminde temel nüvedir, temel taşıdır. Şair olmak, yazar olmak öyle hobi işi değildir. Hadi bekliyorum canlar. Şimdi bunu YouTube'a yükleyeceğim, sosyal medyamda paylaşacağım. Bekliyorum. Hadi canlar.